Elmalı kekim fırından çıktı. Daha soğumadı. Bu elmalı kekim elmalı pasta gibi oluyor. Pratik, kolay. Çay sofralarınızda çok şık, lezzetli. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Alıyorum sizin için. Bakın. Şöyle göstereyim. Ne kadar güzel kabarmış kekim. Zaten 1 santimde dökmüştüm. Kabım 26 santim benim genişliği. 1 santim dökmüştüm. 3 katına yakın. Merhaba değerli takipçilerim. Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı kek yapıyorum. 3 adet elmam var. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker. Fakat bunun da tamamını koymuyorum. 4 yumurtamın üzerine öncelikle bunu koyuyorum. Bakın çok az ayırdım. Şekerle yumurtamı şu kabaca bir karıştırıyorum. Şekerin erimesi için bekliyor. Bu beklesin bu arada. Elmamı ortadan ikiye bölüyorum. Şu şekilde. Bir yemek kaşığı şekeri şöyle tepsimizin dibine yerleştiriyoruz. Şu şekilde kabuğunu soymadan hazırlamış olduğumuz elmalarımızı tepsimizin alt kısmına yerleştiriyoruz. Şekerle yumurtamızı şöyle bir karıştırdım. Hiç blender kullanmadan biraz çırpıyorum.
Bir bardak su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Siz dilediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Ben bugün zeytinyağı kullanıyorum ama ayçiçek yağı da çok güzel oluyor. Hem kekinizin rengini bozmaz. Daha sonra ununu elenmiş ununu bir su bardağı. Unumuzu her zaman kontrollü koyuyoruz. Çünkü yumurtaların gramına göre içine konan un miktarı artıp eksilebiliyor. O yüzden hep kontrol. Verilmiş olduğu ölçüler hep sizin mutfağın şefi sizsiniz. Lütfen kontrol. Şimdi 2 bardak un koydum şu ana kadar. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ediyorum. Hepsini iyice karıştırıyorum. Kekimiz elmalı olduğu için bir çay kaşığı tarçın koyuyorum. Mis gibi kokuyor, çok yakışıyor. Bir de ununuzu mutlaka kek unlarınızı eleyin iyi sonuç almak için. Çok fazla da artık bu sıvı malzemeler girdikten sonra çok yüksek derecede de karıştırmayın. Bu yeterli. Bakın 2 bardak un tam oldu ölçümüze. Ne koyu ne sıvı. Şimdi elmalarımızın üzerine yavaşça döküyoruz. Elmalarımızın şekli bozulmaması için. Yine siz ortaya dökerseniz o zaten kenarlara doğru dağılacaktır. Bu aşamada lütfen dikkatli olun. De biraz vurarak eşit dağılmasını, kenarlarında gitmesini sağlayın. Şu şekilde hazır. 180 derecede soğuk fırına koyuyorum. Fansız 45 dakika, yaklaşık 40 ile 45 dakika arasında pişiyor. Tabii fırına göre değişiyor. Siz kontrol edin. Elmalı kekim fırından çıktı. Şöyle bir kürdan yardımıyla pişip pişmediğine bakıyorum. Bakın hamur yapışmamış. Kekimiz 45 dakika 180 derecede pişti. Tam iki katına çıktı. Şimdi bir kalıbından çıkarmam için bir yarım saat soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kekimizi şu şekilde Çıkarıyoruz. Garanti olsun diye kağıt yapmıştık. Şimdi kağıdını çıkaracağız. Kekimiz şahane oldu, görüyorsunuz. Şöyle çevireyim. Elmalı kekim fırından çıktı. Daha soğumadı. Bu elmalı kekim elmalı pasta gibi oluyor. Pratik, kolay. Çay sofralarınızda çok şık, lezzetli. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şimdi tadım zamanı. Şöyle bir dilim alıyorum sizin için. Bakın. Şöyle göstereyim. Ne kadar güzel kabarmış kekim. Zaten 1 santimde dökmüştüm. Kabım 26 santim benim genişliği. 1 santim dökmüştüm. 3 katına yakın çıktı. Bakın kekim ne kadar güzel kabardı. Göz göz oldu. Şuraya kadar, yarısına kadar elma. Tekrar sizin için kesiyorum. Bakın. Bu da arkası. Sizin için tadıyorum. Elmalı kek diye geçiyor ama aslında pasta gibi oluyor. Hepinize öneriyorum bu kekimi. Muhteşem lezzet, muhteşem. Elma ile birlikte. Çok güzel olmuş. Hepinize afiyet olsun.